Selam millet, hoş geldiniz. Bugün Skibidi evreninde yeni bölüm var ve Titan Speakerman geliyor. Yardım istiyoruz. Saat evreninin yirminci bölümü çıktı. Bir önceki bölümünde hatırlarsanız şöyle efsane bir sahne vardı. Bu sahne beni harbiden bayağı etkilemişti. Şimdi bu bölümün devamı olması lazım. Bu on dokuz çünkü. Titan Speakerman ve Titan Cameraman'in ortaklığını görüyorsunuz. Kardeşim, hadi güçlerimizi birleştirelim. Çok iyi sahne. Çok iyi sahne. Şimdi yirminci bölüme başlıyoruz. Yardım aranıyor. Titan Speakerman coming. T S M Titan Speakerman'dir herhalde. Başka bir şey. Belki de başka bir şeydir, bilmiyorum. Videoya like atmayı unutmayın. Bölmeyeyim hiç. Bak Skibidiler meydandaki büyük saate bomba mı kurmuş lan? T S M geliyor. Patron. O geliyor. Large Speakerman. Hop. Herkes bir dursun. Zaman doldu. Oo. Oo, bu etkilenmemiş zamandan. Mıknatıslı. Titan Speakerman'in ilk kez mi böyle bir yara aldığını görüyoruz? Darbe aldığını. Bu ne oğlum? T S M. Oy. Bu arada arka plandaki müzikler bunu Türk dizisi gibi yapmış. Oo. İlk kez bu kadar köşeye sıkıştığımızı görüyorum. Zamanlama başladı, zamanlayıcı. Aa, onun elindeki kumandayı ele geçirmemiz lazım çünkü stop boom tuşu vardı orada. Oy.
Güzel. Ne? Oğlum tuzak. Lan daha hızlı tuşuymuş o. Of. Patlayacağız. Bütün gücünü kullanıyor. Ulti attı. Yanına, yanabilir sıvı. İşte bu be. Dafuk da böyle yapsın. Sonunda zorlanıyor bak bizimkiler. Felaket bir şey geliyor. Oğlum bu müzik ne? Bu fondaki müziğin büyüklük halis mi? Bu ne koçbaş geldi. Bu da ne dostum? Hiçbir şey olm... Oy. Ham. LoL'deki Cho'Gath'a benziyor. Oo. Göğsünde paramparça etti. Ne oluyor? Titan Speakerman'i kurtardı resmen. Oho, Titan Speakerman'in abi çektiği biri gelmiş. O kadar büyük. Eyvah. Bizimki iş başında. O sahtesiymiş her zamanki gibi. Efendim hiç beklemediğimiz şeyler oldu. Size bunu halledin demedim mi? Onun önüne geçemedik efendim.
Oğlum Dafuk da böyle yapsın artık. Skibidiler güçlensin. Oo, yarattığı yeni canavarlar. Scientist. Aa, bu da gerçek Skibidi'deki gibi. Katmanlar var bunun base'inde. Katlar var. En alt kata indi. En alt katlar her zaman en tehlikelileridir.
Uh, you won't get tired of losing, old man, will you? Silence! Uh, not that it was my idea, but you could at least them.
Sessiz.
Soon there will be no place for them to retreat or
Kim ya? Bu kötülük kraliçesi nereden geldi?
love will fall.
Titanları biraz meşgul et tuvaletlerle ve ondan sonra bir şeyler yap dedi. Uf, çok fazla yeni karakter var. Ama şu sahne. Ama şu sahne. Titan Speakerman'in başını okşadı be. Koçbaş büyüksün. Evet arkadaşlar, videoyu izlediyseniz like atmayı unutmayın. Skibidi tayfa. Bas like işini. O sizde. Şimdilik ben kaçıyorum. Görüşmek üzere. Bir de bir de Dom Studio üç gün önce böyle bütün Skibidi Multiverse'ü, saat evrenini baştan sona yayınladığı bir video yapmış. Uzun böyle. Bütün evreni tamamen baştan sona izleyip anlayabileceğimiz bir video. Onu da izleyelim mi? Yorumlarda bana yazarsanız çok mutlu olurum. Şimdilik ben kaçıyorum. Görüşmek üzere.